Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli Gündem Haber takipçileri, yepyeni bir video haberimizle sizlerle tekrardan beraberiz. Değerli izleyenler, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip altına nokta bile olsa yorum yapmayı unutmayın. Kıymetli takipçilerimiz, İsrail Gazze'yi işgal etti. Kudüs'e kara operasyonu başlattı. Kıymetli takipçilerimiz, elimize gelen bir son dakika bilgisine göre İsrail ordusu Gazze şeridine kara operasyonu başlattığını, İsrail askerlerinin Gazze'ye girdiğini duyurdu. Konuyla ilgili açıklama yapan İsrail ordu sözcüsü, şu an için daha fazla bilgi veremeyeceğiz diyerek konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, maalesef içimiz yanıyor. İsrail ordusu Ramazan bayramının ilk gününde Filistinli kardeşlerimize saldırmaya devam etti. İsrail ordusu Gazze'ye kara operasyonu başlattığını, İsrail askerlerinin Gazze'ye girdiğini duyurdu. Tel Aviv yönetiminin operasyon tarihi olarak İsrail'in kuruluşu yani 14 Mayıs tarihini seçmesi tüm dünyaya bir mesaj olarak algılandı. Değerli takipçilerimiz, elimize gelen bir son dakika bilgisine göre Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre İsrail Gazze'ye yaptığı saldırıda 9'u çocuk, 3'ü kadın olmak üzere 16 Filistinli daha yaşamını yitirdi. Şehit olanların sayısı maalesef 103'e yükseldi. Açıklama yapan Kassam Tugaylarından Ebu Ubeyde, silahımız, gücümüz, toprağımız, halkımızı korumak kutsal değerimiz içindir. Ödediğimiz, ödeyeceğimiz her bedel Mescid-i Aksa, Kudüs'e fedadır. Düşmanla savaşmaktan bir saat bile geri durmayacağız. Halkımız rahat olsun ki yeterli cephanemiz bulunuyor ifadesini kullandı. Değerli takipçilerimiz, Allah Filistinli kardeşlerimize yar olsun. Allah İslam'a yar olsun. Ordularımızı muzaffer etsin.